Selamünaleyküm sayın izleyicilerimiz.
Sesimle çıkıyor.
Anca çıkıyor sesim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursan havalar burada çok soğudu. Herhalde kar yağacak. Hatice teyzenizin mutfakta, mutfağa geldim. Neler yapıyor akşama, ne hazırlıyor?
Neler neler.
Ha.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Allah'ım iyilik versin herkese Rabbim. Vallahi ben de evvel balık aldıydık. Onu koyacağım.
Ta öbür hafta, bir hafta oldu balık alalı.
He, aklıma geldi. Bunu unutmuşsun bu.
<laughs> Sıra anca geliyor.
Bunu ben.
Bugün de ne pişireyim? Balığı pişir dedim.
He.
O da hazırlayayım dedi. Sobaların kovalarını doldurdum. Yaktım sobayı.
Ben üşüdüm bu şarkıdaydı.
Hatice teyzeniz donmuş.
Sobaya gücüm yetmiyor kuvaya.
Aşağı inemiyor. Kovaları doldurdum. Birini yedek. Birinde yaktım sobayı, koydum kovayı.
Yok da sabahına birini doldura gideydin abi.
Ben de dedim ya bir gün gidiyor dedim koyduğumuz kova.
Gitmedi.
Altına kömür koyuyor dedim, bir gün gidiyor. Amanı gel dedim, evin içi donmuş. Kendi de üşümüş, aşağı inemiyor. Mecburi.
İnerim de kuvayı çıkaramam.
Çıkaramam dolu kovaları.
Vallahi azıcık balık koyayım, ne yapayım başka?
Ne yapacak? Balık.
Unumuz hazır oluyor burada.
Vallahi bu, bu seferki balığımız istavrit. Hamsi değil. Bunu tercih ettik. Hamsiler ufacık ufacık, hani böcü gibi. Bunlar ıcık hamsiden iri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kılçıklı olur ama bu da lezzetli olur.
Kılçıklı olur ya bu.
Hafif kılçıklı olur. Hamsi, hamsi gibi olmaz tabii.
Yıkadıydım ta o zaman.
Tertemiz temizlendi. Buzdolabında duruyordu canım. Kış günü dolapta ne olacak? Soğukta.
Sizler ne edip ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi Allah ne verdiyse onları yapıyor.
Ben size gösteriyorum.
Allah ne verdiyse onları da yapıyor canım.
Canlarım.
Aç durdukları yok.
Tabii canım, aman aç susuz niye kalacak?
Cenab-ı Mevlam ne verdiyse nasiplarında kısmetlerini.
Allah'ım kimse de aç susuz olmaz.
Ya bulgur pilavı, bilmem mercimek çorbası ne yapacağım başka, canın ne istiyorsa onu yapın ya.
Herkesin ne can isterse.
Canınız ne istiyorsa yiyin vallahi.
Canınızın istediğini yiyin.
Ha.
Canınızın istediğini giyin.
Sonra kocadıktan geldi, ha, geçti ömür.
Canınızın istediği yere gidin.
Gezin, tozun.
Vallahi gençlik bir bulunmaz nimetmiş.
Sabahlarlık evde titredim, oturdum. Telefon da yok sana bir telefon açacak.
Telefon var da şey alınacak. Serkan'a diye diye biz de o sandık. Şu
Serkan'a ne zaman dedik?
didik didik. Hatta alayım dedi, öylece kaldı.
Ben unuttu gitti o.
He. Di, didik işte.
Ne bileyim unuttu.
Hatta alı, alalım dedi. Yani aldım. Telefon var da işte. Hatice teyzenize bir hat alınacak.
Kim açacak?
Onu alacak. Ha?
Kim açacak kara gelince sıkıntıya gelince?
Ben ararım.
Sen.
En azından nerede olduğumu bilirik ya. Telefon yanında götürün, getirin. Evde olsan evde aç.
Ben evdeyim, bir yere gidemem.
Tamam.
Çoluk çocuk beni götürürse anca onlara giderim. Başka ben nereye giderim?
Götürüyorlar, getiriyorlar. Bir şeyler.
Ne akşam götürdüler.
Ha, akşam gittik oradaydık.
Balıkta öteki vıcır vıcır çok oluyor da bu ıs.
Bu iri ya. İri olduğundan.
He.
Öteki çok olur, ufak.
Sizden Allah razı olsun. Sanki bir yoğur olmuş gibi size göstermeyince.
Ya, ya işte.
Hem işte videosunu çekiyor. Hem bu göstermiş oluyor, video atıyor. Olmayınca da ne atacak video?
Videomuz yoktu. Video yapalım.
He canım.
Vallahi canlar bizim durumlar böyle işte. Buralarda
Herkesin kendine göre bir durumu var.
ha, durumumuz malum.
Herkes kendine göre bir geçim, geçimi var.
Ha.
Sıkıntı Allah.
Biz bu biz böyle buyuk yani.
Sıkıntı vermesin Allah kimseye.
Kimseye Allah sıkıntı vermesin. Biz her şeyi gördük, geçirdik. Sıkıntı da çektik.
Oh.
Ne sıkıntılar çektik vallahi ne.
Hatice teyzenizin çektiği sıkıntıyı size anlatsam bir gece bir gündüz bitmez yavrum. Allah kimseye sıkıntı vermesin.
Amin, amin. Cümleye vermesin.
Allah çoluğunuza çocuğunuza zarar kendinize vermesin.
Allah Cenab-ı Mevlam kazalardan, belalardan sizleri ve bütün ümmeti Müslümanı korusun.
Amin amin.
Yapacağımız bu. Başka diyeceklerimiz bu.
Vallahi ben namazlarımın ardında da diyorum.
Hiç kimsenin Allah'ım parmağına taş değirmesin.
Kurban olduğum Allah kimseye benim
Zor.
başına iş vermesin.
Başına iş vermesin. Huzurlu yaşasınlar.
İşte öyle. Allah'ım hayırlı işler versin, hayırlı günlerini versin. Kurban olduğum Allah'ım.
Döşeme işi bitti değil mi?
Hı?
Balık döşeme işi tepsiye bitti diyorum yani.
Bitti diyorum.
Ha.
He, ben de bitti diyorum.
Ben onu soruyorum ya.
Bu çok gidiyor ya.
Git, git.
Bunu deleyecek şey olacak. Bir kaba çekilecek bu.
Bunun biz yağ kabı var ya. Yağ kabı var ya. O ince işte onun şeyi, akan yeri.
He.
Bununki tüm açık.
Git buna bir yağ kabı getirelim aşağıdan.
Yağ kabına çekeceğim. Lazım oldukça kullanın. Eğer şeyi yapacaksan şeyine sıkacaksın, ne ya, limonla şaklayıp koyacaksın üstüne.
Koyacağım. Soba tuttu mu ki?
Vallahi bilmiyorum. Sen nasıl biliyorsan ben de yaktıydık işte. Kesmiyorum uşak. Bayağı zordu.
Efe görmesin bana kızar bununla kestiğimi. Ben bıçaklar kullanmıyor. Getireceğim onları da. Eskir diye korkuyorum. Salatayı değil mi yanına yer mi? Hı?
Vallahi burada bütün izleyicilerimize sonsuz selamlar gönderiyorum.
Daha kapatma. Ha?
Yok yok, daha kapattığım yok canım da selam gönderiyorum. Ben yorumlara giremiyorum. Daha tam belleyemedik.
Bana selam yok mu diyenlere hiç ayrım gayrım yok hepinize. Selamlarımız olsun. Bol bol selam gönderiyorum. Şimdi sobamız bayağı tutmak üzere. Balığımızı koyduk.
Bir de salata edeyim mi?
İt.
Varım da ayaktayken bir salata edeyim. Şimdi oturursam.
Vallahi şu havanın durumu bu işte bak.
Havayı değil.
Ha, hava. Burada ekmek çardağı vardı. Çardak ağaçları çürüymüş, uçtu. Yanına bir Hatice teyzeniz balığın yanına bir de salata yapıyor. Bir de onu izleyelim.
Marulum donmuş.
Marul temiz canım, marul yıkandı.
Bugün poşete koyduydum.
Bazı tanı, tanıdıklarımız var. Onların isimlerinden biliyor. Ergül arkadaşıma da buradan ailesine selamlar olsun.
Selamlar olsun Semiye arkadaşıma, kızı Fatma'ya, Ergül abimize.
E,
Kucak dolusu selamlar.
onlar. Ramazan Korkmaz dayımıza, dayıma buradan selamlar gönderiyorum. Ellerinden öperim. Bütün
Benden de selam daima. Hanımına, çoluğuna, çocuğuna hepsine.
torunlarına, bütün şeyleri, akrabalarıma selamlar olsun. Buradan Nutuya kızımıza da selam olsun.
Lütfiye ne oluyorsun kız?
Sesi sedası çıkmıyor Nutuya'nın işi, ne bileyim.
Ne olsun? Lütfiye'nin sesi çıkıyor da sen nasıl duyacaksın?
Yok canım, şeyi diyorum hani bir bazen konuşurduk telefondan.
He.
Buradan Efe Aksaray'a da selamlar olsun. Kardeşi Çavuş'a, hanımına, çocuklar, çocuklarına. Onları tanıdığımız için tanıyan, tanıdıklarımıza gönderiyor işte. Tanımadıklarımıza da bol selamlar.
Herkese, herkese.
Herkese. Onları tanıdığımız için özellikle.
Herkese.
Herkese yani. Tanı, tanıyalım, tanımayalım. Herkese selamlar olsun. Kucak dolusu selamlar olsun.
Herkese, herkese. Allah'ın Tanrı selamı hep üzerlerine olsun.
Hep, hep üzerlerine olsun canım.
Hepsinin, hepsinin.
Allah'ım şeylerini bozmasın.
Amin amin.
Ağız tatlarını.
Vallahi ben sana koca koca çoban salatası ettim.
İt it it. Koca koca olsan ufak.
Üşüdüm.
Koca koca olsun diye. İki domates, bir iki de soğan. Bir de limon, tamam. Azıcık da yağ içine. Siz de doğrasan doğra bir biber. İki biber.
Yok ya, biberi iyi olmaz.
Yeşil biber iyi olmaz mı?
Ben iki domates alayım.
Al. İki almasan üç dört al. Ufaklardan doğru, ufak domates.
Şu tarafa geçeceğim sen.
Geçerim canım ben.
Ya çekil gibi birbirlerini para ediyor vallahi.
Şey ama nasıl lezzetli yani. Çekil gibi de.
Vallahi ben et alacağız, salatana etmem. Gelişi güzel.
Ha, iyi işte çoban salatası böyle olur ya.
Böyle idivereyim. Tamam. Tahtayla ne uğraşamam ben salata tahtasıyla neyim.
Hatice teyzeniz valla. Zaten domates ufak. Ha, orasını al. Tamam.
Çay gici yok, kahvaltıyı gic yaptık.
E, saat onda kalktık kahvaltıdan. Akşam öğlen yemeğini at şey diyor.
Ben demin azıcık yedim ben ya değilse bir hoş oldum. Azıcık atıştırdım ben. Şeker beni sallayıveriyor, tamam. Ki şahlayım, doğrayım canlarım. İnmem mi diyecek. Hem de kup kup gider. Ötekilere bakarak azıcık şey var işte bunda.
Sulu sulu.
Su az.
Ötekilerde hiç su yok. Hiç. Aynı şey gibi. Tahta abi. Bıçakta kesmez.
Bir de kuru soğan doğrayayım. Tamam.
Şunda da kavun mu bu?
He. Çürümüş aşağıdaydı.
Ya ba- bayağı bir ay geçti.
He.
Oraya alınıp kolunu.
Soğan çok acı bu.
Acı canım, goğu soğan. Mor soğan diyorlar buna, mor.
Bunu orada elmas verdiydi bunu bana. Ben almadım bir soğan neyim. Var dedi, alma dedi, ben vereyim dedi, bir kova verdi. Bana yeter herhalde. Bir de çok almışsın.
Yeter. Bildir iki T L'si de iki hep çillendi.
İçeride çıktı. İçeride çıktı diyorum.
Yeşerir ne öyle?
Şimdi doğranır bunun salat soğanı. Soba tutuyor muydu?
Sesi geliyor sobanın, yanıyor gibi.
İnşallah tutmuştur.
Ağaç getirdiydim ya.
Al, o da sana salata, ince bir tuz. Tuzunu sonra atayım. Limonu dökülecek.
Limonunu da şey et bağlım. Sıkacaksın hemen limonu.
Sonra diyorum ha.
Sonra mı? Yağ da sonra.
Ondan sonra, onu da sonra. Ben üşüdüm.
Vallahi.
Ben bu odaya gideyim, bakayım balığa. Soba tutmuşum. Burada. Şimdi soba tutmuş.
Şey et bağlım ya, lambayı bir yakayım.
Oo, aman git.
Ayaklarım dondu vallahi.
Kızıtmaya diyordum ama kızmayayım. Git sobaya, eziyetli kaynadı. Abo.
Allah izleyicilerimiz.
Ört ört. Ört aman diyeyim ört. Canım ateş kulum ateş demiş. Benim gibinin biri. Neydi ne kapısına demiş. Öf.
O
Videomuzu da sonlandırmak üzereyiz.
balığımız kızartmaya bir mi aman kızarmasın.
Hay canım, şimdi adamların başını fazla ağrıtmayalım.
He. Gördünüz canlarım, fazla da sıkmayalım sizi.
Ha.
Bu kadar göstermek de istemeyeyim ama ne oluyor, videomuz yok, video atılacak. Günlük videoyu nereden bulacak? İşte böyle böyle çekeceğiz.
Soba tutmaz mutmaz dedin ama bak nasıl yanıyor soba.
Tuttu sobamız. Allah'a emanet olun, kapatalım, sonlandıralım. Bugünkü videomuzda balık videosu olsun bağlım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın canlarım. Size kucak dolusu selamlar, sizi öpüyorum, kucak dolusu selamlar. Anaoğul kanalımızda kalın, like'larınızı unutma. Bir de balık için atın ya, bir de benim için.
Desteklerinizi de bekliyor yani. Hadi.
Allah sizden razı olsun. İyi akşamlar size.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Tekrar hoşça kalın, dostça kalın. Anaoğul kanalımızda kalın. İyi akşamlar.